Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir günümüzü vloglayacağız. Çünkü bayağıdır vlog çekmiyoruz.
Evet, duruyor mu?
Duruyor. Evet, şimdi de dondurma almaya gideceğiz. Biz de vlog çekelim dedik. Biz şimdi geldik eve. Şimdi.
Dondurma alıyoruz.
<laughs> Böyle yeni bir tane çıkmış. Ondan aldık.
Hani oruçlar?
Yok.
Yok. Oh, hayat da size güzel. Çok sıcak mı hava?
Evet.
Çok sıcak.
Ha, tişört çıkılır mı? Ne video çekiyorsunuz? Vlog mu?
Hı hı. Bir de arkadaşlar cool lime'lı biraz değişik bir tadı var.
Değişik.
Bu dondurma renk değiştiriyor bu arada.
Evet bak Ceylin. Şu an yeşil bu.
İlk başta şuraları beyazdı. Şu yeşil olanlar da maviydi arkadaşlar. Böyle oldu. Ramazan da bitti şaka maka.
Sanki tuttum.
Sen kaç gün tuttun?
Bir buçuk hafta falan.
Hmm. Ay şu pembe yerin tadı çok güzelmiş.
Aynen.
Pamuk şeker gibi tadı. İlk gün hatta ben bak o ilk tuttuğum gün doktora gittim, tamam mı? O zaman hep boğazım olsun falan gitti. İnşallah bulunmuştur. Ben gideceğimi bilmiyordum. Dişlerimi de fırçaladım doktorda.
Malsın.
Ama fırçala dedi kadın.
Niye tuttu o zaman?
Ne bileyim. Ama kabul olmuştur. Bilerek bir şey yapmadım sonuçta.
Orucunu tut.
İçecek mi?
İçeceğim. <laughs> Çabuk kırılır.
Kırılır.
Evet.
Hayır. Oo, iki hafta öyle mi durdun? Yok ben yiyemem.
Bir şey olmaz ki dursa da.
Ama
Ya saçma bak.
arkadaşlar Nivea pürüzsüzleştirici bakım. Ay. Gördüğünüz gibi.
Bitmiş.
Yok bitmedi.
Ay. Evet arkadaşlar. Bu ne?
Güneş kremi. Pembe.
Pembe mi? Ten rengi bu Zeynep. Pembe değil. Pembe. Bu aralar arkadaşlar çok sıcaklaştı havalar. Bu sene de bayağı sıcaktı. Bu sene kar da yağmadı.
Aynen. Şu yaralarıma sür. Güneş kremi ver.
Evet. Evet, şimdi sıra arkadaşlar dudak kreminde.
Beş saniye.
Dur kirpiklerimi kıvırayım.
Hadi beş saniye yenebilecek misin şöyle?
O zaman ben kayıyordum
Gerizekalı.
ama. Ne? Ne yapıyorduk? Dur.
Dur anlatacağım gülme.
Ay. Ha. <laughs> Hayır.
Sonra abi. Nasıl hatırlamıyorsun? Ya nasıl hatırlamıyorsun?
Hatırlamıyorum.
Hatta şey Doğa buradaydı. Tamam mı?
Bu odada mı?
Evet. Birbirimize bakıp gülmeye başlamıştık. Ya nasıl hatırlamıyorsun?
Hatırlamıyorum.
Hatırla.
Vallahi hatırlamıyorum.
Çek. Of, ne kadar gerizekalısın.
Vallahi hatırlayamadım. Bence sen sallıyorsun.
<laughs> Yemin ederim.
Yılbaşı bir de. Bu yılbaşı mı?
Evet.
Hayır hiç öyle bir şey olmadı.
Oldu bu arada.
Yılbaşı.
Giydik.
Zeynep.
Ha.
Hayır, hayır ben pantolon giymiştim.
Yılbaşında.
on beş ay yılbaşının önce, önce miydi sonra mıydı?
Sonra.
Kapatayım artık. Evet arkadaşlar. Dövme yaptırdım.
Bakayım gel. Ay Ceylin.
Ne?
Bir dur. Bir gel.
Şarj aleti ver.
Aşağıda. Gel gel.
Evet arkadaşlar biz şimdi bayağı zaman geçti. Yani uyuduk, bir şeyler yaptık, yemek yedik.
Gerizekalı uyuduktan sonra biz makyaj videosu çektik.
Ha. Yemek yedik arkadaşlar. Saat sekiz falan olmuştur. Değil mi?
Sekiz.
sekiz. Bir elimi bırak Zeynep. <laughs> Evet, şimdi dondurma aldık.
Ne bileyim bu kaybolur falan.
Yine o aynı dondurmadan aldık. Şimdi yine de şeye geldik. Parka gideceğiz değil mi?
Evet.
Parka gideceğiz şimdi. Bay bay.
Abi böyle şey diyorsun.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu renk çıktı. Düzgün seçmişim he.
Benim hangi renk anlayamadım.
Seninki de normal.
Daha mı ekşi?
Öyle mi? Omegle.
Hı.
Evet arkadaşlar şimdi sallanıyoruz.
Ay yoruldum.
Arkadaşlar biz yolda yürüyorduk ve ne fark ettik? Önde üç, bu arada iki değil üç kişiler.
Kadın. Tövbe estağfurullah.
Görmüyor musun? Üç tane var.
Tövbe tövbe.
Biri pembe. Diğerleri siyah.
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar nasıl yürüyorlar biliyor musunuz? Şöyle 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 şöyle.
Paten sürer gibi.
Evet ama yani öyle değil. Yani paten sürmüyorlar zaten. Kapalı gibiler.
Aynen.
Değil mi? Kapalılar geldi.
Bana da öyle geldi.
Baksana bir sağa.
Hani Ceylin atma ya.
<laughs> Şurada görmüyor.
Hani?
Bakın.
Bayağı da yangın Ceylin.
Hadi nerede oynuyoruz?
Şu evlere bahçelere girmek var mı?
Olsun bence. Nerede, nereye saklanacağız yoksa?
Ama oraya girersen Ceylin, yani şuraya girersen şey gitme, gidelim oraya. Şimdi saklambaç oynuyoruz. Ceylin saklanıyor.
Bakma ama sakın ha.
elliye kadar sayacağım. Hadi bay bay git. bir, iki, üç, dört, iki, on üç, on dört, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz.
Kapatmıyorum abi.
Nereye gitti acaba? Buraya mı gitti? Evet. Hayır. Gerizekalı.
Sıra bende arkadaşlar, ben sayıyorum.
Akılsız.
Evet arkadaşlar sıra bende, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, elli.
Korktum. Korktum. Ben gördüm sandım.
Hayır, korktum. Bir say.
Bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz, on dört.
Bak şu. Evet.
Ver. Sayıyorum.
Hı.
bir, iki, üç, dört.
Ya.
<laughs> Ben şöyle yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki, on üç, on dört. <laughs> on beş, on altı, on yedi.
Şurada dur şöyle.
Tamam. bir, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Ne bileyim, korkuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Hamakta oturuyoruz. Öyle yani, biraz yapacak bir şey bulamıyoruz. Yarın Allah'tan tatil yani, pazartesi günü.
Aynen.
Yoksa kötü olurdu. Sonra da zaten birkaç gün okula gittikten sonra yine bir hafta tatil.
on gün.
Hafta içi beş gün.
on gün tatil.
dokuz gün.
Ne fark ediyor?
Bir hafta ne fark ediyor?
yedi gün.
Hayır.
Evet. Bir hafta yedi gün.
yedi ile dokuzun arasında çok da yok. Sus. Hafta sonlarını çıkartırsak beş gün. Zaten slime da yapamadık. Senin yüzünden.
Benim yüzümden mi?
Evet.
Niye?
Öyle. Neyse hadi bay bay. Evet arkadaşlar, ben artık eve gidiyorum.
Beni bırakıyor.
Saat saat on oldu. Biz hamakta oturuyorduk öyle boş boş. Öyle.
Gel sen de.
Hadi bay bay.
Bye bye.